Gün geçmiyor ki Müge Anlı gibi anime ilişkilerini anlatmayalım. Yubisaki to Renren animesindeki Yuki karakterimiz neden bizim siyah kafa yerine beyaz kafayı seçtiğini konuşalım birazcık. Yuki işitme engelli, dünyayı sessizlik içinde keşfeden, hayatı belli sınırlar içinde alışkanlıkla örülü sıradan bir genç bir kız. Bizim bu siyah kafa ise onun çocukluk arkadaşı, çocukluğundan beridir onunla takılmış, zaten bir süre ayrılmışlar. Onun için işaret dilini öğrenmiş bir side karakterimiz. Yani kısaca çocukluk arkadaşları. Bu bizim beyaz kafa yirmi iki yıl önce Japonya'da doğmuş ama Almanya'ya taşındı. Japonya'ya geri döndüğünde de bizim bu kızımızla karşılaşan, çok dil bilen, gençliğinden beridir yaşadığı bir olaydan sonra Almanca çalışırken futbol oynayan çocukları görmüş. Onlarla sohbet etmeye çalışmış. Onları anlamayacak ve onlarla oynamak istemeyeceklerini düşünüyor. Ama öyle olmuyor. Gidiyor, konuşuyor, öğreniyor. Ondan sonra dillere bir merakı sarıyormuş. Dilleri öğreniyormuş falan filan. Lise için Japonya'ya döndüğünde de bizim karakterimizle karşı, heroinimizle karşılaşıyorlar. Tabii ki de çocukluk arkadaşı klişesinden ilerleyecek serimiz. Bizim siyah kafa sırılsıklam tabii ki de aşık ve aşırı, aslında bunu göstermiyor olsa bile Yuki'ye karşı aşırı korumacı, aşırı etrafını gözetiyor, onu aşırı böyle gerçeklerle dürtmeye çabalıyor. Bu tamamıyla bir endişelenme güdüsünden başka bir şey değil. Zaten beyaz kafayla konuşmaya başladıklarında aşırı bir kıskançlık moduna giriyor. Buradaki asıl problem, yani fanların da bu kadar abarttığı kadar böyle bir problemin çıkması. Yani şu şekilde, siyah kafa o kadar yıllarca onun için baktı, onunla ilgilendi, işaret dilini öğrendi, onu korudu, kolladı falan. Arkadaşlar bu sevgi falan değil. Siyah kafanın yaptığı bütün davranışlar Yuki'ye onun bir engelli bir birey olduğunu, onun bir kabuğu olduğunu hatırlatmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Onu olduğu bir birey olarak kabul etmiyor. Onu problemleri olan bir engelli bir birey olarak davranıyor. Onun için yaptığı bütün davranışlar Yuki'ye tamamıyla bunları hatırlatıyor. Ayrıca onunla ilgilenmesine rağmen hiç aşkvari bir davranış, öyle bir yönelim, öyle bir şey bile davranmıyor. Üzgünüm ama buradaki siyah kafa tam bir efendi erkek modeli. Sessizlik içinde büyüyen biri için insanların söylemedikleri çoğu zaman söylediklerinden daha fazlasını ifade eder. Beyaz kafa yalnızca Yuki'yi öğrenmedi. Yuki'nin dünyasını, sessizliğini, karmaşasına tam olarak adım attı. En önemlisi Yuki'yi engelli bir birey olarak davranmadı. Yuki'ye Yuki olduğu için davrandı. Bakın, aradaki farkı burada anlamanız gerekiyor. Bizim Utsumi söylediklerini duyurabilen nadir bir figür. Maskesiz, filtresiz, açık, rahat bir adam. Yuki ile sadece konuşmaya çabalamıyor. Onunla onu dış dünyaya çağırıyor. Ona bir rahatlık, bir konfor alanı, onu normal bir insan gibi davranabileceği bir ortama çağırıyor. En önemlisi de Yuki'ye dünyayı ilk kez ses olmadan da anlayabileceğini gösteriyor. O yüzden bizim bu beyaz kafayı seçti aslında. Çünkü herkes onun sessizliğini tolere ederken bizim beyaz kafa onu duymaya çalıştı. Ve bazen en yüksek ses en sessiz çabadadır. Fanların genel olarak beyazdan nefret ettiği anlardan biri de, aslında ben iki karakter de çok sıcak değilim de, Beyaz olan kendine has bir karakteri var. O kadar dil öğrenmeye merakı var. Kendisine ait bir vizyon olan bir karakter. İlk de zaten Yuki ile herhangi bir öyle bir amacı bile yok. Neyse, fanların bu kadar beyazdan nefret ettiği anlardan biri de bu dudaklarını okumaya çabaladığı zamanda koluyla engellediği kısım. İşte tam burada da beyaz ile siyah kafanın farkı ortaya çıkıyor. Beyaz atılganlık gösterebiliyor. Beyaz, beyaz ne istediğini biliyor, ne yapması gerektiğini biliyor. O sırada o kadar yıllara rağmen bir bok beceremeyen siyahın bir alfa ile beta'nın karşılaşmasını tam olarak izliyorsunuz. Ve burada da aslında psikolojik bir gerçek de ortaya çıkıyor. Ne kadar bir insanla uzun süre geçirseniz, buradaki evliler bana böyle bir argüman getirmeyin de, bir yabancıyla ne kadar çok uzun süre yakınlık ya da hmm, tanınmışlık olursa o duygular aranızdan o kadar açılıyor. Ben size onu söyleyeyim. Yani artık bir aile kıvamında bir şey oluyorsunuz yani. Bir şey olacaksa ya olur ya olmaz. Öyle diyelim. Tabii bu sözlerim uyulması gereken ahlaki kuralları olmayan, salt doğada yaşayan insanlarımız içindir diyelim ve hoşça kalın.